Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. Huawei P otuz Lite hard reset nasıl atılır sana göstereceğim. Yapmanız gereken arkadaşlar, ilk önce cihazımızı kapatmamız gerekiyor. Cihazımız kapattıktan sonra hemen
Oho, burası bir evi.
power tuşu, ses açma tuşuna uzun basıyoruz.
Selamünaleyküm.
Yeni açtığımız web sitemizde arkadaşlar ekran, aksesuarları ve tüm telefon teknik parçaları bulunmaktadır.
Yok kadar. Ya ben
Direkt kanalımızın üst kısmından Shop yer uygulamamızdan Kazğanlar İletişim kanalımızda istediğiniz, dilediğiniz her türlü parçayı istediğiniz bir şekilde siparişini verebilirsiniz.
Çıkaramadım
Şu an cihazımın açılmasını bekliyorum.
Bulamıyor ya da oturum açılıyor. Niye açsın onu ya niye açsın?
Tamam bakacağız.
Bakar mısın?
Hı, bakalım.
Tamam var.
Evet, formatı yemedi.
Benim onu sana zahmet bak hemen akar bak. Hemen Yok.
Bu da benim.
Heh, aynen öyle.
Bu benim mi?
Hı.
Ne yapayım? Oğlum ne bileyim satarsın? Ne bileyim ben? Kılıçık mı?
Abi sıkıntı yok ne? Ne mermi?
Yok ya.
Tabii canım ya.
Tabanca tabanca falan yok eder mi?
Tabii canım bir o herkese satılmaz mı? Ruhsatlı olanların biri o.
He.
Tabii canım herkese verdim mi?
Ha.
Herkese verdim mi olmaz?
Kazaya nerede onu bize?
Tabii canım yani.
Çok üzgünüz diyor, ata yapmış, ata var diyor. Neden ata var diyor?
Evet, evet, babam neden onun için burada?
Neden ki? He?
Babam üzgünmüş.
He?
Yani.
Üzgünse ne yapalım şimdi bize?
Hmm. Ne güzel üç telefonum vardı.
Ya, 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 neden o, o kadar şuraya
Evet, o kadar düşün.
kaza yaptık. Bitti. Kaza yapmadık yani, kaza yaptık gibi de. Düştük. Bu kuralım cebimizi. Ya iyi bayağı öğrendik yani bu işi.
Evet.
Sadece hani internet programına geldik.
Selam.
Bugün iki tane şarj aleti vardı, ikisi de Manisa'ya gitmiş şarj aleti.
Vallahi bu
Evet, şu an reset işlemi tamamlanmıştır. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Onun tanzaniti.